Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar 5-6 tane güzel hazır kuşlarımız var, bilginiz olsun. Akşam saat 9'da YouTube'da canlıda olacağız. Şöyle bir tanıtımlarını yapalım dedik. Çıkan kuşların hepsi hazır arkadaşlar. Hazır kuş ihtiyacı olan abiler. Arkadaşlar bu kuşların hepsi de hazır abiler, bilginiz olsun. Bunların hepsi akşam saat 9'da YouTube İrfan Bektaş kanalında çıkacak arkadaşlar. Birkaç tane alamız var. Beyazlar var gene. Birkaç tane yavrumuz var arkadaşlar. Bilginiz olsun abiler, kuşlar güzel. Kaliteli kuşlar arkadaşlar. Bak şöyle kırkanat bir erkek var. Bu kuşların hepsi hazır. Hepsi görülmüş kuşlar arkadaşlar. Kuşları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın. O da öyle. Evet arkadaşlar, akşam saat 9'da görüşmek üzere abiler. Hepinize hayırlı pazarlar arkadaşlar.